Pastane tadında şekerpare tarifi. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. dört su bardağı şekerimizi tenceremize alıyoruz. dört su bardağı suyumuzu şekerimizin üzerine ilave ediyoruz. En son şerbetimizin altını kapattıktan sonra iki üç damla limon suyumuzu ekliyoruz. Şimdi gelelim hamurumuzu hazırlamaya. iki yüz elli gram tereyağımızı ekliyoruz. iki yumurta, bir yumurtanın sarısını görüyorsunuz, diğer kaba aktardım. E, onu üzerine süreceğiz. Yarım çay kaşığı karbonatımızı ilave ediyoruz. Yarım çay kaşığı kabartma tozu. bir paket vanilyamızı ilave ediyoruz. iki çay bardağı irmik. bir buçuk çay bardağı pudra şekerimizi ilave ediyorum. Ve öncelikle şöyle bir karıştıracağım. Şimdiye kadar denediğiniz tüm şekerpareleri unutun. Şimdi gelelim unumuzu yavaş yavaş ilave etmeye. Yavaş yavaş ilave ederseniz daha homojen bir hamur elde edeceksiniz. Şimdi unumuzu alıyoruz. Dediğim gibi yavaş yavaş eklemeyi unutmayın.
Şimdi de şekillerimizi hazırlayalım. Yassı, e, uç kısımları daha sivri olacak şekilde şekillerimizi de tepsimize yerleştiriyoruz.
Üzerine bir çatal yardımıyla böyle şekiller verebilirsiniz. En sonda yumurta sarımızı üzerlerine sürüyoruz ve fırınımıza veriyoruz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.